Her sene dünyanın bir yerinde sular arası futbol turnuvası düzenlenir. Biz Bosphori balıkları da mutlaka katılırız bu yarışlara. Ama tam 10 yıldır bırakın kupayı bir gol bile atamadık. En sonuç böyle olunca bu sene turnuvaya katılacak bir futbol takımımız bile oluşamadı. Bu konuda tüm Bosphori çok isteksiz. Bir kişi hariç. Tuti! Tuti turnuvaya katılmak istiyor. Futbol konusunda da epey yetenekli. Ama bu futbol başına oynamam. Başka oyunculara da ihtiyacı var. Biba. Ah, i̇şte geldi. Biba oh. kararını verdin mi? Ee, bilemiyorum Tuti. Çok vaktimiz yok Biba. Bir an önce antrenmanlara başlamalıyız. <laughs> ben başladım bile çalışmaya. Tuti pas ver bana hadi. Bakın nasıl sektiriyorum topu. Galiba biraz daha çalışmam lazım. Sen en azından topa vurabiliyorsun Çupa. Bana baksana. Ben onu bile yapamıyorum. Olmuyor. Tamam tamam. Topa henüz hakim değiliz. Ama zamanla çalışacağız ve başaracağız. Ama doğa takımı tamamlayamadık bile. Kuyruk futbol takımı için altı kişi olmalıyız. Oy, hazır mıyız da? Hadi antrenmana. <laughs> Yaşa Tata Hamsi. Bize katılacağını biliyordum. Hala tam değiliz ama. Kalecimiz bile yok. Merhaba arkadaşlar. Kaleciye ihtiyacınız olduğunu duydum. <laughs> Harikasın koca burun. Hadi bana pas ver. <laughs> oh. Oy. oluyor yine? <Vay. gülüyor> Topa biraz hızlı vurmuşum Çupa. Özür dilerim. Oh. <laughs> çupa iyi misin? Hem de çok iyiyim. <laughs> futbol gerçekten çok eğlenceliymiş. <laughs> Bir futbol topu. <laughs> Demek maç yapıyordunuz. Turnuvaya hazırlanıyordum. Sular arası turnuvaya mı? Evet. Bu sene turnuvaya <laughs> biz de katılacağız. <laughs> oh. <laughs> Bosfori takımı yıllardır bir gol bile atamadı. Biz atacağız da. Ah, bir teknik direktörünüz bile yok. Yoksa var mı? Yok. Hı, yok. Hı, haklısın Martı. Teknik direktörümüz olmadan başaramayız. Bizi çalıştıracak, yönetecek bir direktöre ihtiyacımız var. Hı. Nasıl bulacağız bu direktörü? Hep teknik direktör olmayı istemişimdir. İsterseniz size yardımcı olabilirim. Futbolu sevdiğini bilmiyordum. Futbol benim hayatım. Tamamdır. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. i Ne, topu ağlere <laughs> Şimdi topa odaklan, Ona vurdunu ve ağlara gönderdiğini hayal et. <gülüyor> <gülüyor> tamam tamam bu, bu defa yapacağım. <laughs> Ay, yine olmadı. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Topa vuramıyorum. Hızlı yüzemiyorum. <laughs> Bir bağ. bak. topa böyle vuracaksın. <laughs> Olamaz. Kızgın <Kıskırmıştır>. istiriki. Kaçın. <gülüyor> <gülüyor> i̇şte bu. İşte bu. Çok iyi yırtıyorsunuz. Aferin size. Dansın. Dansın. kaçtırıyor topu. <laughs> Buldunuz bile. Bak Biba, sana ne göstereceğim. Hmm. Siz deniz kuzları da maç yapıyordunuz? <gülüyor> Elbette. <gülüyor> Sen de mi oynuyordun? Neden şaşırdın? Futbol oynadığını bilmiyordum. Çok güzel günlerdi tüm maçları kazanıyorduk. Özel dalga vuruşunu bile yapıyordum. <laughs> Özel dalga vuruşu mu? <laughs> Eğer istersen sana da öğretebilirim. <laughs> Alesto, ben topa normal bir şekilde vurmayı dahi başaramıyorum. Özel dalga vuruşunu yapabileceğimi hiç sanmıyorum. Ah Biba, tek ihtiyacım biraz güven. Kendine birazcık güvensen. <laughs> Bilemiyorum Alesto. Futbol oynamak istiyor musun Biba? İstiyorum. Öyleyse sana bildiğim her şeyi öğreteceğim. Özel dalga vuruşunu da. Şimdi beni takip et. Gol! Atlantik takımı 1-0 öne geçiyor. Tik tik tik. Atlantik e... Kaçı bırakmak yok. Oyuna devam. Daha hiçbir şey bitmedi. Kocamanın kaleden ayrılma. Çupa topu aldı. diye pas attı. Ay. Bu çok sert bir pastı. Ay. Hafif bir yaralanma söz konusu olabilir. Ama takım oyunu bırakmıyor. Tuti topu alıyor. Takı geldi. Pası aldı. Aa, ama o da ne? Atlantik oyuncuları güzel bir çalımla topu aldı. Ay. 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 Ne? Top bu geliyor? Hani nerede? koca burun kalede <laughs> dur. Bir gol. Atlantik oyuncuları 2-0 öne geçiyor. İstiridye hala yerde. Oyuna devam edemeyecek gibi görünüyor. Hakem İstiridye'yi dışarı alıyor. Osfori takımı şimdi 5 oyuncuyla devam ediyor oyuna. Ah Biba, keşke şimdi burada olsaydım. Gol! Atlantik takımı bir gol daha atıyor. 3-0 öndeler. Bosfori yedek kulübesinde bir hareketlilik var. Biba oyuna giriyor. Bosfori seyircisi de heyecanlı. Biba! Maç yeni başlıyor arkadaşlar. Bak bak yok. Baba bak. Bir Birini. Bosfori Bosfori şampiyon. Tuti oyuna başlıyor. Taka Hamsi'ye pas veriyor. Atlantik oyuncuları sıkıştırıyor. Biba yardıma koşuyor. Biba topu alıyor. Bu inanılmaz sayın seyirciler. Biba özel dalga vuruşuyla kaleye şut çekiyor ve gol! Yıllar sonra Fosfori takımı ilk golüyle buluşuyor. Bu muhteşem. Maç devam ediyor. Tuti kaleye yürüyor. Şutunu çekiyor. Ve gol. Top Taka Hamsi'de. Ve gol. Maçın bitmesine saniyeler kaldı sayın seyirciler. Bunu yapabiliriz. Yüzün arkadaşlar hadi yüzün. Biba. Tuti. Taka Hamsi. Babu. Çupa ve yine süper. <laughs> gol! Hakem düdüğü çaldı. Sulararası futbol turnuvasının kazananı Fosfori takımı oluyor. <laughs> Böyle gol atmayı nereden öğrendin? Viva. Bir, <laughs> bir usta Bugün ilk defa bir huzur evine gideceğim. Çünkü bazen huzur evlerine gidip yaşlı balıkları ziyaret etmek gerekir. Haberlere göre Bosfori huzur evinde ciddi bir problem varmış. Problemin ne olduğunu bilmiyorum. Ama gidince öğreneceğim. Ve onlara yardım edeceğim. Bugün orada yaşlılara öykü de okuyacağım. Hem de kendi yazdığım öykülerim. Çupa öykülerimin çok heyecanlı olduğunu söylüyor. <laughs> Ve sonunda macerayı tamamlamışlar. <laughs> Nasıl buldun Çupa? Beğendin mi öykümü? Ne? Ne, ne oluyor? Öykümü diyorum. Nasıldı? Güzel miydi? Şey çok heyecanlı. O kadar heyecanlı ki. Biba. Biba. Aa, bugün çupayı beklemiyordum. Ne oldu acaba? Biba. Biba. Kestane ormanında neler olmuş neler. Ne olmuş çupa? Yeni bir batık gemi bulmuşlar. Bazı kapıları açılmıyormuş geminin. Herkes Aa. görmeye gidiyor. Hadi biz de görmeye gidelim. Aa, Çubuğa, benim çok önemli bir işim var. Çok önemli bir iş mi? Bundan daha önemli ne olabilir ki Biba? Keşfedilmeyi bekleyen yeni bir batık gemi. Hı? Hadi hemen gidiyoruz. Çok eğleneceğiz. Aslında Hı. hala biraz vaktim var. Herkes burada demiştin. Ama senden ve benden başka kimse yok Çupa. İlk geldiğimde herkes buradaydı. Tropiyi bile görmüştüm. Ama şimdi neredeler bilmiyorum. Sanki herkes kaçıp gitmiş gibi. Tüm kapılar kapalı. Biba, bak bu kapı açık. Ne var içeride acaba? Burada biri var. Çubuk! ne oldu bir bak nerede? Hı? <laughs> Ama bu bizim kızgın <laughs> üstleri diye. <laughs> seni şakocu üstleri. Yine kovaladın bizi. Herkesin nereye kaybolduğu şimdi belli oldu. Bence de. Neyse böylece batık gemiyi de görmüş oldum. Evet. Bir bak bugün senin çok önemli bir işin vardı. Neydi o? <laughs> Aa, ah, evet. Hı? Az kalsın unutuyordum. Bugün huzur evini ziyarete gidecektim. Huzur evi. Yani yaşlı balıkların kaldığı ev mi? Çuba. çuban. <laughs> hey hey günler he. Su kaykayıyla bir kayardım. Fosforiden Hint okyanusuna çıkardım. Ah, ah Benim Biba diye bir arkadaşım vardı. Beni ziyarete gelecekti. Yoksa, yoksa... ...unuttum o beni. Ah, ağlamaz. Tek başıma yaşlı yalnız bir balığım ben. <laughs> ah bir bak, böyle önemli bir işi nasıl atlarsın? Yaşlı balıkları ziyaret etmek varken batık gemide macera aramaya nasıl gidersin? <laughs> Orada camın kenarında oturmuş seni bekleyen bir çupra balığı vardır belki. <laughs> çupra sakin ol. Huzur evi için <laughs> hala vaktimiz var. Geç kalmadık ki geç kalmadık değil mi? Hadi hemen gidelim bir Sen de mi geliyorsun çupa? Elbette ben de geliyorum. Yaşlı balıkları ziyaret etmek hepimizin görevi. Bugün onlara öykü okuyacağım. Hani senin şu çok heyecan olmuş dediğin öykü vardı ya. Onu okuyacağım. Ben mi demişim? Hmm. hatırlayamadım şimdi. Neyse. Huzur evinde bir problem varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. Belki onu da çözeriz. Neymiş acaba? Bilmiyorum ki çuha. Gidince öğreneceğiz. Bu günler gelip geçecek. Cam kenarında bizi beklemiyorlar. Hiç problemleri varmış gibi <laughs> de durmuyor. Hayatlarını yaşıyorlar. Aynı bizim gibi. Merhaba küçük balıklar. Oo, <laughs> sen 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 biri bir yaşlılığımsın. <laughs> Ama sen benim gençliğime pek benzemiyorsun küçük çupra balığı. Hı? Ben çok daha iri bir balıktım. Çupa! Benim adım Çupa! Ben de Bibo! Bana da yaşlı çupra derler burada. Söyleyin bakalım niye geldiniz buraya? Şey biz huzur evini ziyaret etmek istemiştik. Bir de size öykü okumak isterim. Eğer sizler de isterseniz. Hey, buraya bakın. İki küçük ziyaretçimiz var. Bize öykü okuyacaklarmış. Hoş geldiniz de. Taka ne kadar çok benziyor. Ben de bir an için taka hamsi sandım. Bak Biba, Hı? Babu da yaşlanınca aynı böyle olacak. Gerçekten çok benziyor. Hey, Çupa, Hı? şuraya bak. Aynı tropi. Hey Biva, Çupa, Hı? Madem bizi ziyarete geldiniz, su kaykayı yapmadan dönmek olmaz değil mi? Ama bunlar bayağı eski. Bakma öyle eski göründükler. Bir kay önce. bu gerçekten çok hızlı. <laughs> Kontrol etmesi çok zor. Aa, aa. <gülüyor> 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 aa, şey, ben bugün su kaykayı yapmasam da olur. <laughs> ya, hayatta olmaz. O kadar gelmişsin. Bosfori tarihinin ilk sokak bu. Bunu kullanmadan buradan dönmek olmaz. Çok iyiydi Çopa. Aferin sana. Gerçek var <laughs> mı ya? İyi misin? Evet, iyiyim. İyiyim, iyiyim. Bize öykü okuyacak genç balık sen misin? Evet benim. Başta o zaman öykünü çok merak ettim. Bir zamanlar boğazın derin sularında yaşayan küçük bir barbunya balığı vardı. Maceracı yüzgeçler akıntıdan akıntıya koşmuş ve sonunda Bosferi meydanına varmışlar. Bu macerada zorlu ama mutlu bir şekilde sona ermiş. Ama herkes uyumuş. <laughs> Çukba uyan. Herkes uyudu. <laughs> Neler oluyor? Öykün çok heyecanlı demiştin. Ama yaşlı balıklar senin gibi düşünmüyor. Bak, hepsi uyudu. Aa, şimdi hatırladım. Bir baba. Ben seni yanlış anlamışım. Sen bana öykün nasıl diye sormuştun ama ben rüyamı sordun sanmıştım. Ne? Öykün öyle güzeldi ki ninni gibi geldi bana. Bir güzel uyumuşum. Rüyamda da bir batık gemi görmüştüm. Yeni odalarını keşfediyordum. Çok heyecanlıydı. Sana ondan bahsetmiştim. Ben çok sıkıcı bir balım. Hayır Biba, Öykün çok güzel. Uzun zamandır böyle güzel bir öykü dinlememiştim. Ama ne için bu ödül? Sen buraya gelmeden önce burada ciddi bir sorunumuz vardı. Herkes oldukça mutlu görünüyordu. Ama çok uykusuzduk. Günlerdir ne yapsak uyuyamıyorduk. Sonunda sen geldin bize öykünü okudun ve herkes uyuyordu. <laughs> sen hariç. Evet sen neden uyumadın? Ay, benim de çok uykuya ihtiyacım var bir bak. Rica etsem öykünü bir kez daha okur musun? Bu defa eminim uyuyacağım. Peki. Bir zamanlar boğazın derin sularında. <gülüyor> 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 Aa, sanırım benim de çok uykum geldi. <laughs> Bu bilim balıkları, gazetecileri, profesörleri. Hepsi ama hepsi çok kaygılı. Sürekli tartışıyor ve araştırmalar yapıyorlar. Boğazın derinliklerinde çok büyük kayalar var. Bu kayalardan iki tanesi birbirinden giderek uzaklaşıyor. Yerin altında yeni bir yer açılıyor sanki. Büyük balıklar denizin derinliklerinde açılan bu yeni suları tartışa dursun. Biz küçük balıklar burada oynamaya bayılıyoruz. Özellikle de saklambaç. Viva! <laughs> Benim çıkmam gerekiyor. Bosfori için büyük bir tehlike. Ah oraya bakamıyorum bile. Evet sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi tüm Bosfori dünyası çok endişeli. Ay aman neler oluyor. Gidelim buradan gidelim. Yanına yaklaşmayalım artık. Kimseler de gelmesin buralara. Kapatalım burayı hemen. Bir saniye bir saniye. Orada birkaç balık gördüm sanki. Aa, i̇şte kapatmazsanız burayı böyle olur. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebedir. Beni burada hayatta bulamaz. Hmm, ama geçen sefer bulmuştu. Evet, evet. Biraz daha aşağı ineyim. Biraz daha aşağı inebilirim. Evet, evet. Biraz daha aşağı. <laughs> Bir asla bulamayacak. <laughs> Baba, hadi. Gördüm sizi. Sobe, sobe. <laughs> Tüh yetişemedim. <gülüyor> Sen, <gülüyor> Sen bizden önce sobeledin bi bak. Hmm, kaldı sadece. Çubuk. Neredesin? siz. Çubuk. Çubuk. Yine başladı. <laughs> bu, bu, bu tarafa gelin. Daha eğlenceli. Yetişin. Küçük balıklarımız gitti. Sevgili Bospor halkı. Sizlerin de gördüğü gibi dört küçük balık suyun derinliklerinde kayboldu. <laughs> uh, yes, yes, <laughs> Gidip bakalım. Ne değişik bir yer. <laughs> Yeni bir yer keşfettim. Bu da ne böyle? <laughs> Yakalıyorum. Eda. Çubuk. <Çufa! gülüyor> Ona yardım etmeliyiz. Kız pervanem yanımda. <laughs> Merak etmeyin. Şimdi yakalarım çupayı. Bekle beni çubuğa. Geliyorum. <laughs> Yakaladım. Evet sayın seyirciler. Kameramanımız küçük balıkları bulmak için peşlerinden gizemli bölgeye doğru ilerliyor. Evet cam göz. Neler görüyorsun? Bize söyler misin? Küçük balıkların peşinden gidiyorum. Onları yakalamak üzereyim. İşte oradalar. Bir dakika bir dakika. Bu da ne? Bir dinozor fosili. Dinozor fosili mi? Bu bir dinozor fosili. Bir dinozor fosili. Ah Bosfori suları derin sularında neler neler gizliymiş meğer <laughs> yapmalıyız müze. Haklısınız çocuklar. Bu börülce dondurmaları da sizlere hediyemiz. Bugün çok cesur <laughs> davrandınız ve bizleri bir tarihle buluşturdunuz. Börülce dondurmasına bayılırım. Çok teşekkür ederiz ama yanımda deniz patatesi var. Önce onu yiyeceğim. Hayırda? Hayır <laughs> Atakan siz söylemek istediğim bir şeyler mi var yoksa? Oy. Ya dinozorlar hala burada ise ya gitme dolarsa. Oy. Kapatalım burayı da. <laughs> <laughs> o, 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 o. Oldu. Ne oldu, bak, yoksa oh, mu gördün oh, oh, Ne oldu Ne oluyor? Ne oluyor? Ne gerçekten bir dinozor gördüm. Ben size dedim de gelmeyeceğiz buralara. Kapatalım burayı da. Hala orada mı? Evet orada. Ne yapıyor? Çupanın dondurmasını yiyor. Ama ama o benim dondurmamdı. Kaçarken düşürmüştüm. Bunu nasıl yapar? O dondurma benimdi. Ben yiyecektim. Daha önce hiç dinozor görmedik. Onları tanımıyoruz. Belki çok iyilerdir. Neden kaçıyoruz ki? Hiç böyle düşünmemiştim. Dondurmamı yiyen bir dinozorla arkadaş olacağımı sanmıyorum. Görünce dondurması yiyen bir dinozor eminim çok iyi bir dinozordur. <laughs> Haklı olabilirsin Biba. <laughs> Bu tarafa doğru geliyor. Kaç kadar da ben çoktan kaçtım bile. Hadi bir bak edelim. Gel Geliyor. Hadi. Sen git dur. Ben kalacağım. Dinozorla konuşacağım. Sen bilirsin bir <laughs> bak. Sessiz olun. Ah başımıza gelenler. <laughs> Oy bir nerede da? Dinozorla konuşmak için orada kaldı. Ah bir Gerçekten konuşuyorlar Nasıl olur da Başka ne yapıyorlar Birlikte deniz patatesi yiyorlar Uy deniz patatesi mi Benim deniz patatesimi yiyorlar Hem de bensiz Hı, Dur şupa. bırak ya şunlar da. gitme Gitti bile Uy. Neler oluyor orada Şimdi ne yapıyorlar cam göz Çufa da geldi yanlarına. Birlikte top sektiriyorlar. Ha, demek top sektiriyorlar. Hem de bensiz. Uy gitme Tuti dur bekle. Tuti de gitti de. Şimdi ne yapıyorlar Camgöz? Tuti de yanlarına vardı. El ele tutuştular. Horon tepiyorlar. Uy ne dedin sen? Dinozoru da aralarına aldılar. Horon tepiyorlar. Olmaz. Bensiz horon tepinmesine izin veremem de. Ben de gidiyorum. Dur Taka Hamsi gitme. Aa, o da gitti. Kimse kalmadı. Peki ya şimdi ne yapıyorlar? Şarkı söylüyorlar. Şarkı mı söylüyorlar? Yok canım daha neler? Ah dayanamayacağım. Dinozor da eşlik ediyor. Hı? Tropi gitmiş. E, kimse kalmadı. Ben de gideyim bari. Cam göz bekle. <laughs> Boston tarihinde çok ilginç bir ana eşlik ediyoruz sayın seyirciler. Birazdan sizleri milyonlarca yıldır görünmeyen bir dinozorla tanıştıracağım. Şey, merhaba sevgili dinozor. Sizi tanıyabilir miyiz? Ay. Merhaba ben Babu. Bu da yeni icadım dinozor. Nasıl olmuş ama? Dondurma Hı. yiyor, şarkı söylüyor. oron bile tepiyor. Çok. Oh, <laughs> <laughs> Tebrikler babu. Bu harika bir yiyecek. Gördünüz mü? Onlar bizim dostumuzmuş. Oy, tabi de horon tepi sonuçta. <laughs> dünyasının maceracı yüzgeçleri Biba, Babu, Tutti, Çupa ve Taka hamsinin katkılarıyla fosil müzesi nihayet açıldı. Hepimiz için hayırlı olsun. <laughs> Tebrikler çocuklar. <gülüyor> <Ay>. <gülüyor>